Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ev yapacağız bu bölümde. Ve de e, bu Minecraft'ı bitireceğiz. Hepinizin bayramı tek tek e, Ramazan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Şimdi geçelim oyunumuza. Dünya adım ne olsun yani dünya adım. Ee, Minecraft oyunu olsun. Çok yaratıcı bir isim. Ne? Yine Cirat. Olmuyor. Neyse bir şey olmaz. Kil olsun. Çünkü ejderhayı, ejderhayı öldürece, öldüreceğimiz için. Yani o yüzden zaten bakın hiçbir şey yok. Hileler falan açık değil. İleri etkinleştirmeyeyim, boş ver. Şimdi o zaman bakalım dünyamıza. Arkadaşlar başka hangi serilerin gelmesini istiyorsunuz bu arada? Yorumlara yazın. Çok oyun bulamıyorum ama hani elimden geldiğince oyun arıyorum hep. Yani bu yemekler içinden bir abone olup like atmayı unutmayın lütfen yani. Evet, dünya mı oluştu lan? Ben niye suyun altındayım? Doğurduğu yere bak ya. Tabii. Oo, bu ne? Çok güzel oldu, bir dakika şu anda. Dur dur, bu olmaz. Güzel ama bak şu çok arkadaşlar e, ender çıkan bir şey. Bu arada valla hani video anlık geldi bu, yani bilerekten bu çıksın diye bir şey yapmadım. Zaten siz de görürsünüz. Bu çok ender çıkan bile, yani Minecraft oynayanlar bilen bilir bunu. Şimdi bakalım. Altın elma vardı, süper. İki tane obsidyen verdi. Bakalım beş, altı, yedi, tam bir tane altınlık, yani bir evet, altın diyorum, bir tane demirlik e, altın parçası verdi, saat verdi, ateş yükü, bir de patlama koruması ve de kırılmazlık bir büyüleri olan bir altın zırh verdi. Bu altın zırhı, hayır dur lan, yemeyeyim yemeyeyim dur. Heh. Şu altın zırhı direkt üstüme giyeyim.
Aslında altın bloğunu alamam ya. Çünkü kazmam ben ona yetemez. Şu anda çok güzel bir baş, başlangıç yaptık. Evimi bu portalın yakınlarını, yakınlarına yapacağım muhtemelen. Çünkü hani e, Nether'a git, gidersek e, koyalım bunları da. Kaç? Bir. İki, yani bayağı obsidyen hazırda bulunur. Şimdi gelelim şurada lootlanalım. Ee, şurada bu, bu portalın yakınlarına evimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi yüzelim. Gerçekten şu anda çok güzel bir şey oldu. Hem de yani biraz zırhımız oldu. Altın elma. Bu demirle, bir tane demirle kalkan yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir demirle zaten bir şey olmaz. Oha! Ay, şansım bugün çok güzel ya. Koyun da bulduk arkadaşlar. Ben koyun normalde bulamıyorum, o yüzden diyeyim. Koyun bulamıyorum. Bulamazsanız zaten yine yatak sıkıntısı çekiyorum. Cani değilim lütfen. Güzel. Ha, bunu nasıl buraya koyayım ben? Neyse. Şu altın parçasıyla vurayım bari. Ve de son yünle beraber bir yatak yapacağız ve onunla güzel uyuyacağız. Bir dakika, kaçma. Ve de üç yünle beraber bir yatak yapacağız. Çok güzel oldu bu. Ve de yakınlarda koyun dağı var burada. Yani burası gerçekten güzel bir yer. Deniz, deniz kıyısı. Manzarası güzel. Bambular var. Ee, burada tarım da yapabiliriz. Gerçekten doğayla iç içe. Ben arı yuvasını yıkmak istemiyorum. O yüzden şu diğer ağaçlardan yapalım. Çünkü arılar da hani ben benim sevdiğim bir hayvan. Ve de güzellik katıyor bence. O yüzden arı yuvasını yıkmayalım. Üf, serinledik be valla. Kış boyunca biraz donduk ama gerçekten denizin hasretini Bir dakika. Şu odunlarımızı yap toplayalım. Şimdi ben e, toplarım biraz ama e, ev yapacak kadar odun toplarsam yani biraz uzun oldu olacağı için arkadaşlar ben e, kaydı durdurup biraz video e, video dışında şey yapacağım şimdi sizin için. Ağaç toplayayım. Yani çok kötü bir ağaca denk geldik bu arada da. Bir dakika şu şu odunu da toplayayım. Bu ağaç yok oluyor zaten. Sonra. Hı. Evet, tamam. Şimdi on kütükle beraber kırk tane kalas yapar. Tamam. Bir crafting table ve de biraz sopa da yapalım. Tamam, güzel. Şimdi gelelim ne yapalım? Bir kılıç yapalım. Balta. Balta iki tane yapacağım çünkü yani ben biraz da bir dakika ha. Külçe. Külçeden kalkan. Çok güzel. Kalkanımız oldu bile arkadaşlar. Böyle kalkanımız oldu bile, bu güzel. Bir haber. Şimdi böyle balta, kılıç hmm, koyalım. Heh. Şimdi arkadaşlar ben e, kaydı duraklatacağım. Biraz odun kazacağım ve beraber evimizi inşa edeceğiz. E, zaten ben kaydı açacağım. Açtıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Vallahi sonunda bitti. Ellerim koptu resmen. Ee, kaç tane balta yaptığımı hatırlamıyorum. Hepsini kırdım. Ee, bayağı uzaklara gittim. Tek buranın hani e, biraz tabii buradan da şimdi yirmi yedi var ya arkadaşlar. Onu buradan kırdım. Ee, ve de bakın şöyle zaten diğer şeyler düşmüş. İyi ki kaybolmamış lan bunlar, iyi. Güzel. Şuna da ekelim ya. Bunları yapana kadar canım çıktı. Bayağı uzaklara gittim. Tek buranın hani doğal görünüşüne zarar vermemek için. Burası büyüdüğünde çok güzel bir yer olacak. Ağaçlarla dolu. Güzel bir yer.
Bayağı uzağa gittim çünkü yani bu çevrenin görüntüsüne şey olmamak için. Şu yirmi yediyi buradan topladım. Sonra zaten iki tane altmış dörtlük topladım diye onları da e, şeyde uzaklardan topladım. Vallahi yani bayağı uzun sürdü, ellerim koptu. Bayağı balta yaptım. Şu balta biraz fazla yapmışım bu baltayı, o yüzden o yüzden vallahi e, bu da kendimize kalsın böyle. Evim nerede olacak arkadaşlar? Evim tam burada olacak. Hem manzaralı hem de böyle ağaçlarla iç içe. Güzel vallahi, yani o yüzden. Biraz büyük yapacağım evim gerçekten yani vallahi. Çünkü bayağı topladım, biraz büyük olmasını istiyorum. Şurada bir sürü. Güzel. Şimdi bunları, işin güzel yanı bunları dönüştürmek kaldı. Bak şöyle dokunalım. Bu niye dokunmuyor? Biraz donuyor. Dokunduğumda da olmuyor. Daha çok var arkadaşlar. Ben bunları dönüştürdüm. Dönüştürdüğümde geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz uzun sürdü. Bir on dakika falan sürdü. Tabii ben yapana kadar da yağmur bastırdı. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bu kadar odun oldu ama bunları yapana kadar zaten bir emek var. Ellerim koptu. Şöyle güzel bir yanı var arkadaşlar. Bakın şu. Dur abi, bu değil. Arkadaşlar bir tane şundan dört tane şu şu çıkıyor. Bak dört tane şu çıkıyor. O yüzden ben iki stack bundan yaptım. İki stack iki stack yaptım. Bir de yirmi yedi tane yaptım. Bu kadar çıktı. yirmi yedi taneden bu kadar. Fena. <coughs> Gelin bunları harcama vakti. Artık bunlarla bakalım ee, evimizi yapacağız. Şu. Bir dakika. Hmm, şu. Ne yapacaktım ha? Bir tane. Dur şu siteye bozun. Şimdi bir tane kürek yapacağım. Bir dakika.
Şimdi, şimdi arkadaşlar şu kürekle şurayı bir düzleyeyim. Bu kadar yeter ya aslında. Bu kadar iyi arkadaşlar. Şimdi şuraya evimi yapacağım. Ama burada da şu çiçekler var ama şu çiçekleri başka yere alacağım. O çiçekler zaten üstüme geliyor. Ama yanlışlıkla bak. Ha, patika yapacağım lan evimin kapısının önüne. Patika yapacağım. Güzel yapacağım ama buraları. Çiçekleri de alayım. Son şunları da alayım. Bence yatalım arkadaşlar. Ben çok karanlık oldu. Lan ne oluyor? Ya. Ya bunu. Tamam, şurası iyi. Aa, zombiler yanıyor. Abi bir tane kocaman canavar var. Onlar bana bir tane kılıç vereceğim. Aa, lan yarım kalbim kaldı. Yarım kalbim kaldı. Git git. Ne gereği vardı? Git işte. Neyse. Şu. Şimdi arkadaşlar şurayı da kapatayım. Yani bunu niye yaptıysa. Kendime fırın da yapmam lazım. Bu yarım kalpte yaşanacak şey değil yani. Çürük et yiyelim ben. Zaten karın doyurur da. Zehir mi yaptı? Açlık mı?
Neyse. Şimdi şuraya güzel bir şey koyalım. Evimin kapısı hani şuraya bakacak şekilde olacak arkadaşlar. Tam şuraya. O yüzden şurası kapı olsun. Şimdi kötü oldu, özür dilerim. Şimdi koyalım. Şu genişlik iyi. Oğlum ne oluyor lan, ne oluyor? Şu. Ya sen niye giriyorsun ama? Şuraya koyalım. Şu bir dakika. Heh. Şimdi bu uzunluğunu da ayarlayacağım. Tam bu burada kalsın zaten. Diğer katı çıkacağız. Tamam, tam buradan da döneceğim. Oğlum ne oluyor ya? Evin içini yarım bloklarla yapacağım. Yarım bloklarla hem tam blok gibi gözükecek ama yarım yarım. Öyle de tahtadan tasarruf etmiş oluruz bak. Akıl var, mantık var. Şunları zemin gibi kullanacağım artık. Ne yapalım? Hı. Dümdüz gideceğiz değil mi? Hı, tamam. Evim güzel oldu aslında. Şimdi ben bunu bir arkadaşlar yapayım. Ee, zaten sonra da gelirim. Evet arkadaşlar, e, evin dizmesini bitirdim ama ben de bittim. Vallahi parmağım otomatik parmak işine yaradı vallahi ya. Koptu. Şimdi buradan atlasam öleceğimi biliyorum. O yüzden şu yemeklerimi canım dolsun. Sonra buradan atlarız.
Şunu da yiyelim. Lan şu yanlış olmuş. Şu çıkmış şuna gelmiş. Yani yanlışlıklar olabilir tabii. Bizim de yani bir robot değiliz. Biz Ronaldo değiliz yani, anladın mı? Üf. Tamam. İyi. Şimdi yatalım. Ee, yemeğim çok yok. Ve de arkadaşlar yemek çok doyurmuyor, pişmemiş ha bu. Ha. Biraz fazla olmuş sanki kapı yüksekliği. Bir de bazı hatalar olabiliyor ama yani bir şey olmaz. Hmm, biraz çıkmış. Benim küreğim nerede? Hı. Şimdi arkadaşlar burayı kazacağım komple. Mesela başla şuradan. Şöyle gidelim lan, ne oluyor? Lan kırıldı ya bak. Tamam. İki tane burayı anca yaparız zaten. Büyük. Evet arkadaşlar şimdi e, bu alt zeminin hepsini kazdım. Bu üç tane kürek harcadım. E, şey tahta kürek, birazını da elle yaptım. Şimdi şu e, kalaslarımızı yarım blok yapıp e, hem kalastan da şey yapacağız. E, tasarruf. Şimdi şu ha bas basamak. Şimdi bunlardan yapacağız. Bir stek yeter gibi düşünüyorum. Ha ne oluyor? Ha, tamam.
Evet, bence bu kadar yeter. Çok da gerek yok bence. Ha, böyle. Bakın arkadaşlar. Böyle böyle. Şöyle arada bir alta da geliyor ama. Şimdi ben bunları dizeyim yine. Her zamanki gibi. Ee, sonra açarız ve de videoyu belki bitiririz. Evet arkadaşlar. Tam yetti. Hatta bir tane bile arttı şu anda. Şurada yanlışlıkla şöyle kalmış. Tam yetti neredeyse. Bu zombi köylü. Şimdi şunları bir kapı yapalım. Kapı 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 nasıl oluyordu? Yanlış koydum. Ha. Evet, evet arkadaşlar, bu videonun da şöyle sonuna geldik. Daha fazla Minecraft veya başka videoların gelmiş, gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Hatta şunları da şuraya koyalım. Bir dakika. Ne lan? Görüşürüz, bay bay.